Bir ağaç dikin ki gölgesinde güneşlenesiniz, meyvesiyle de hayatın tadını çıkartasınız. Bakın zeytin ağacını görüyorsunuz değil mi? Zeytin ağacı barışın simgesidir, mutluluğun simgesidir, kalıcılığın simgesidir, kültürün simgesidir, huzurun, mutluluğun, zenginliğin simgesidir zeytin ağacı. Ben de size zeytin ağacının gölgesinde bu videoyu çekiyorum. Şimdi söylemek isteyeceğim şey şu. Ayın 7'sinde Balık burcunda bir ay tutulması var. Duygularımız coşacak. Ondan sonra ayın 21'inde Başak Burcu'nda bir güneş tutulması var. Ve Türkiye'nin de güney ay düğümü Başak. Şu anda da güney ay düğümü Başak'ta. Bir de güneş tutulması olunca bütün karmik hesaplar ortaya dökülecek. Bu biraz sıkıntılı bir süreç. Çok sıkıntılı bir süreç. Ta ki Şubat ve önümüzdeki sene Şubat ve Mart aylarına kadar bu süreci olumsuz etkilerinden arınıp bu süreci pozitife çevirmenin, pozitife dönüştürmenin yolu ise 6 ay boyunca yapacağınız şey duygusal olarak akışta kalmak. Yani bir şey oluyorsa hayırlı olduğu için oluyordur. Olmuyorsa da hayırlı olmadığı için olmuyordur. Olanda da hayır var, olmayanda da hayır var. İşte bırak dağınık kalsın, su akar yolunu bulur. Yani ben tedbirini alayım, takdirini Allah'a bırakayım dediğiniz sürece bu sistemi olumluya çevirirsiniz. Bundan da rahat rahat geçirirsiniz bu sistemi. Ve bir yöntem söyleyeyim. Eğer inançlı bir insansanız ibadetlerinizi yerine getirin. Eğer istiyorsanız yoga yapabilirsiniz, meditasyon yapabilirsiniz, reiki yapabilirsiniz. İşte ağaçla, börtüyle, böcekle, dağda, sessiz ortamda sessizlik içinde vakit geçirebilirsiniz. Sizin kalbinizin sesinizi duymaya ihtiyacınız var. Ay duyguları ifade eder. Balık da duygusal derinliktir, maneviyattır, inançlardır, hissiyattır. O yüzden sessizliğin tadını çıkartın. Sessizlikle baş başa kalın. Kendi içinizdeki, kendi kalbinizin, kendi ruhunuzun sesini dinleyin. Buralarda arılar uçuşuyor bu arada. Ben biraz sağıma soluma bakıyorum. <laughs> Arılar gelmesin diye. Neyse. Yapacağınız şey meditasyon yapmak, ibadet etmek. Kalbinizi kapatıp bir elinizi karnınıza koyun, bir elinizi kalbinize koyun. Kendi ruhunuzun sesini dinleyin. Bakın bu sessizlik aslında dünyada dahileri yetiştiren bir eğitim modeli olan Maria Montessori'nin sessizlik eğitiminden bir parça aldım. O paylaştığım posterlerin aslında özü Maria Montessori eğitime dayanır. Maria Montessori çocukları olan, küçük çocukları olan anaokulunda çocuklarını iyi bir şekilde yetiştirmek isteyen ailelerin, ebeveynlerin ve eğitimcilerin bildiği bir modeldir. Oradaki sessizlik eğitimini ben hayatın her alanına yansıttım. Onlarla ilgili posterler hazırladım. Siz eğitim sesle değil sessizlikle başlar dedim.
Hayatın canlandığını duymak, görmek istiyorsanız sessizlikle gözünüzü kapatın, kalp gözünüzün sesini dinleyin, gönlünüzün, kalbinizin sesini dinleyin. Aşk sesle değil, sessizlikle başlar. Sessizlik olduğunda kişi kalbin ve karşı taraftaki kişinin kalbinin sesini dinlemeye başlar. Bu süreci olumluya dönüştürmenin yolu sessiz kalmak. Sessizliğin içindeki sesi duymaktır. Güneş tutulması da burada, güneş tutulmasında Regulus diye bir kraliyet yıldızıyla kavuşumda olacak bu. Yapacağınız şey 6 ay boyunca insanlara öyle bir hizmet edin ki, yaptığınız işi en iyi şekilde öyle bir yapın ki, ister garson olun, ister yönetici olun, ister öğretmen olun, ister fabrikada işçi olun. Öyle bir çalışın ki sanki karşınızdaki insana kral kraliçeymiş gibi hissettirin. Öyle kaliteli bir iş çıkartın, inanın kazanan siz olursunuz. Karakter kimlik olarak, mantık zeka olarak durmaksızın köle gibi çalışın. Yani Başak'ta ya, Başak köle gibi çalışmak demektir. Köle gibi çalışın. Durmaksızın bir adanmışlık bilinciyle çalışın. Ruhsal olarak da rahat bu süreci rahat geçirmenin Balık burcundaki ay tutulmasından dolayı ruhsal olarak da kalbinizin sesini dinleyin. Gönlünüzün sesini dinleyin. Ruhunuzun sesini dinleyin. Ve bu süreçte özellikle Eylül ayında Satürn'de 29 derece ile ay tutulmasına birleştiği için siz birilerine yardım edin. Nasıl yardım edebilirsiniz? Örnek veriyorum. Bunlar tamamen örnek. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz bu yardımları. Diyelim kendinizi aciz, zavallı, çaresiz hissediyorsanız, kimsesiz hissediyorsanız Darül Aceze gibi acizlere, düşkünlere, yardıma ihtiyacı olan kimsesizlere yardım eden sivil toplum kuruluşuna yardım edebilirsiniz. Eğer kendinizi hasta, derdine derman olmayan bir dertli bir hasta olarak görüyorsanız, ruhunuzun hasta olduğunu, kimsenin size yardım edemediğini, bu derde bir çare bulamadığınızı düşünüyorsanız da LÖSEV gibi sivil toplum kuruluşuna yardım edebilirsiniz. Eğer birilerinizin alanınızı sizin izniniz, rızanız, isteğiniz dışında ihlal ettiğini düşünüyorsanız, tacize, tecavüze uğramış çocukları ve onların ailelerine hem psikolojik hem hukuki destek sunan UCİM gibi, UCİM, Saadet Özkan'ın kurduğu bu sivil toplum kuruluşuna destekte bulunabilirsiniz. Eğer kendinizi küçük bir çocuk gibi hissediyorsanız, yaralı, kalbi kırık, ruhu kırık, Yani içindeki çocukluğu öldürülmüş bir insan olarak düşünüyorsanız Darüşşafaka gibi yardıma ihtiyacı olan çocukları alıp okutan sivil toplum kuruluşuna yardım edebilirsiniz. İçinizden kime neye yardım etmek geliyorsa ona yardım edin ama yardım edin. Yardım edin. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup beğenerek beni daha da mutlu edebilirsiniz. Ben mutlu oldukça size daha da güzel videolar çekerim. Siz de aydınlanırsınız. Siz de daha mutlu olursunuz. Görünmeyenin içindeki, herkesin bakıp da görmediği, benim de kendi doğum haritamdan getirdiğim farklı bakış açılarını benimle birlikte keşfedebilirsiniz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Mutlu kalın.